Yani ekim yapıldı, hasta o günü istirahatte geçirdi, ertesi günü istirahatte geçirdi, üçüncü günü sabahı yıkamaya geldi ve o bölgede bir nekroz olduğu fark edildi veya hasta bundan kuşkulandı veya yıkamayı yapanlar hastaya söyledi. Açıkçası o noktadan sonra yapılacak olan şeyler ilk 12 saatte yapılacak olan şeylere göre tedavi şansı açısından çok çok zayıf şeyler olacaktır. O yüzden size tavsiyem operasyondan sonra muhakkak ekim alanının fotoğrafını çekin. Muhakkak ve muhakkak o alanda ekim sahası içerisinde tabii eşit aydınlıkta olan bir net bir fotoğraf olması icap ediyor. Ciddi renk farklılıkları olan bir alandan şüpheleniyorsanız ameliyatınızı yapan yer ile muhakkak iletişime geçin. Fotoğrafları gönderin. Böyle bir durum var. Bunun için yapılacak bir şey var mı? Yoksa ben sebepsiz yere korkuyor muyum diye o konudaki kuşkulardan muhakkak kendinizi kurtarın. Her şeyden önce saç ekimini yaptıracağınız yerle ilgili tercihleriniz, araştırmalarınız ve bu konudaki çabalarınızı operasyondan önceye denk getirmeniz lazım. Sonrasında yapılacak olan adımlar ve yapılacak olan araştırmalar çoğunlukla iş işten geçtiğinden ötürü pek yararlı olmayacaktır. O yüzden doğru düzgün yerler seçin. Doğru düzgün yerlerde saç ekimi operasyonlarınızı yapın. Nekroz geliştiyse ve ola ki yani hani saç ekimi operasyonunuzu yaptığınız yerde eğer bu problemin giderileceğine ilişkin bir kanaat sizde hasıl olmazsa başka arayışlara girebilirsiniz. Başka hekim arkadaşlara müracaat edebilirsiniz. Onların tavsiyeleri doğrultusunda bu problemi bitirebilirsiniz. Hepinize nekrozsuz saç ekimleri diliyorum. Geçmiş olsun.